Merhaba, ben bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Adım Şevval. Bugün size işlem ağaçlarından ve özellikle benim konum olan infix'ten bahsedeceğim. İşlem ağaçlarından şöyle kısaca bahsedersem, infix için sıralama yapılırken önce sol alt ağacı tararız, sonra köke uğrar, sonra sağ alt ağacı tararız ve öncelik için parantezimiz gerekir. Biçimimiz de bu şekilde. Prefix'in sıralamasını yaparken de önce köke uğrar, sonra alt ağacı tarar, sonra da sağ alt ağacı tararız. Öncelik için de parantez gerektirmez. Biçim de bu şekilde yazılıyor. Postfix'in sıralaması yapılırken de şu kural esas alınır. Önce sol alt ağaç taranır, sonra sağ alt ağaç taranır ve köke uğranır. Bunun için de öncelikle parantez gerektirilmez ve biçim bu şekilde kullanılıyor. Şimdi benim asıl bahsetmem gereken şey infix. Infix'te önce işlem önceliği yapılıyor. Bu gerekiyor. Bunun için önce parantez, sonra üs alma, sonra çarpma bölme ve toplama çıkarmayı kullanıyoruz. Bunun için bir örnek soru koydum. Bu soru da şu şekilde. Infix'te öncelikle sol alt ağacı tararız. Daha sonra köke uğrar, sonra sağ alt ağacı tararız. Şimdi öncelikle sol alt ağacımız şurası oluyor. Şurada yine karmaşık bir yapı oluyor. Bu karmaşık yapının da en önce solundan başlıyoruz. Solunda 1 yazıyor. Daha sonra köke uğruyoruz. Kökte de bölme işareti var. Daha sonra da sağ alt ağaca gidiyoruz. Burada da 3 var. Üst kısımdaki kökün sol tarafını hallettik. Daha sonra sağ tarafına geçiyoruz. Sağ tarafında da yine karmaşık bir yapı var. Bu karmaşık yapının da yine önce solundan başlıyoruz. Solda 6 var. Daha sonra 6'nın kökü olan çarpma işaretine gidiyoruz. Daha sonra da sağ tarafa yani 7'ye gidiyoruz. Bölme işlemi olan kökün sol tarafını hallettik. Ondan sonra daha sonra kökü yazıyoruz. Sonra kökün en alt kısmında olan sağ taraftaki 4'ü yazıyoruz. Yani ve sorumuzun cevabı da bu şekilde oluyor. Burada da yine öncelikle çarpma, bölme ve toplama çıkarma işlem önceliğini kullanarak sorumuzu çözüyoruz.